Evet 61. dersimizde devam ediyoruz. Hep birlikte sesleri okuyalım. A a a a a a E e e e

嘿嘿嘿嘿嘿，咦咦咦咦咦咦咦咦咦咦咦咦 C C C C C C T T T T T T Evet, üflüyormuşuz gibi. V V V V V V V V Y Y Y Y Y Ye. shh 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 gibi. z z z z z z Evet seslerimizi böylece okumuş olduk. Evet, saç hecesini birlikte yazıyoruz. Sa saç. Evet. Sa ç. saç. Sa ç saç. Evet, bu hecemizi bir sayfa kalemimize söyleyerek yazalım. Şimdi hep birlikte hecelerimizi okuyalım. Evet hep birlikte ecelerimizi okuyoruz. Ba, B, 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 bo, B, bu, bü, C, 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 D, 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 dü. 파페프피포프푸퓨가게그기고교구규차채추치초츄츄츄라레레 R, RI, RO, RE, ROU, RU, HA, HE, HE, HI, HO, HE, PU, HU, JA, JE, JE, j, JO, JE, jou, JU, KA, KE, KE, KI, KO, K ku, kü, la, le, lı, li, lo, lö, lu, lü, ma, me, mı, mi, mo, mö, mu, mü, na, ne, nı, ni, no, nö, nu, nü. Pa, Pe, p, pi, Po, p, pu, pu. Ra, ré, Re, rı, Ri, se Re, Ru, Ru, Sa, Se, Se, Si, So, Se, Su, Su, Ta, te,

şö, şu, şü, za, z, z, zi, zo, zö, zu, zü. Şimdi ş şi hecesini beraber yazalım. Ş, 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 ş. Evet, Hecemizi kalemimize söyleyerek tam bir sayfa yazalım. Hecemizin tamamını yazalım. Şa Şe şu Şi Şo Şö Şu Ve şu. Evet. Hecemizin tamamını kaleminize söyleyerek bir sayfa yazalım. Evet dersimizin sonuna geldik. Hoşçakalın.